Girişimciler için başarılı bir işletme yönetimi, etkili stratejik planlama ve uygulama becerilerini gerektirir. Stratejik planlama, işletmenin uzun vadeli hedeflerini belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için gerekli adımları planlamak için kullanılan kritik bir araçtır. Stratejik planlama sürecinde kullanılan çeşitli araçlar, işletmelerin karar verme süreçlerini destekler ve başarıya giden yolda rehberlik eder. Bu videoda, girişimciler için önemli olan stratejik planlama araçlarını ve bu araçların nasıl kullanılabileceğini inceleyeceğiz. bir. SWOT analizi. SWOT analizi, bir işletmenin iç güçlü ve zayıf yönlerini, dış fırsatlarını ve tehditlerini belirlemek için kullanılan bir araçtır. SWOT analizi yapılırken, işletmenin mevcut durumu değerlendirilir ve stratejik kararlar alınırken dikkate alınması gereken faktörler belirlenir. Girişimciler, SWOT analizi yaparak işletmelerinin rekabet avantajlarını artırabilir ve stratejik hedeflerini daha iyi belirleyebilirler. iki. PEST analizi. PEST analizi, işletmenin dış çevresini analiz etmek için kullanılan bir araçtır. Politik, ekonomik, sosyal ve teknolojik faktörleri inceleyerek, işletmenin faaliyet gösterdiği pazardaki dış etmenleri anlamak mümkün olur. Girişimciler, PEST analizi yaparak işletmelerinin dış çevresindeki değişimleri takip edebilir ve stratejik planlarını buna göre ayarlayabilirler. Porter'ın beş Kuvvet Modeli. Porter'ın beş Kuvvet Modeli, bir işletmenin rekabet ortamını anlamak için kullanılan bir araçtır. Bu model, potansiyel rakipler, tedarikçiler, müşteriler, yeni girişimler ve ikame ürünler gibi faktörleri değerlendirerek işletmenin rekabet gücünü belirler. Girişimciler, Porter'ın beş kuvvet modelini kullanarak işletmelerinin rekabetçi pozisyonunu değerlendirebilir ve stratejik kararlarını buna göre şekillendirebilirler. dört. B C G Büyüme Pay Matrisi. B C G Büyüme Pay Matrisi, bir işletmenin ürün portföyünü değerlendirmek ve yönetmek için kullanılan bir araçtır. Bu matris, işletmenin pazar payı ve pazar büyüme hızı gibi faktörleri göz önünde bulundurarak, işletmenin her bir ürününün stratejik önemini belirler. Girişimciler, B C G matrisini kullanarak ürün portföylerini optimize edebilir ve büyüme potansiyeli en yüksek olan alanlara odaklanabilirler. C. Dördüncü Sanayi Devrimi Analizi. Dördüncü Sanayi Devrimi Analizi, işletmelerin teknolojik trendleri anlamak ve bu trendlere uygun stratejiler geliştirmek için kullanılan bir araçtır.
Bu analiz, yapay zeka, nesnelerin interneti, büyük veri ve diğer yeni teknolojilerin işletmeler üzerindeki etkilerini değerlendirir. Girişimciler, dördüncü sanayi devrimi analizi yaparak işletmelerini dijital dönüşüme hazırlayabilir ve rekabet avantajı elde edebilirler. Sonuç olarak, girişimciler için stratejik planlama araçları, işletmelerinin başarılı olması için vazgeçilmez birer rehberdir. SWOT analizi, PEST analizi, Porter'ın beş kuvvet modeli, B C G matrisi ve dördüncü sanayi devrimi analizi gibi araçlar, işletmelerin rekabet avantajı elde etmesine ve uzun vadeli başarıya ulaşmasına yardımcı olur. Girişimcilerin bu araçları doğru şekilde kullanarak işletmelerini yönlendirmesi, büyümesini sağlaması ve sürdürülebilir bir rekabet avantajı elde etmesi mümkün olacaktır.